Herkese merhaba. Bu videomda Aslan burçları için 28 Ekim 2023 tarihinde Boğa burcunun 5 derecesinde gerçekleşecek olan parçalı ay tutulmasını yorumlayacağım. Başta yükselen aslan olmak üzere Güneş aslan ve Ay aslan ve aslan stelyumunuz için dinleyebilirsiniz. Ancak öncelik yükselen aslanlarındır. Şimdi bu tutulma parçalı bir doğada. Bu sebeple olaylar bir anda bitip bir anda görünür hale gelmeyecek. Bunun yerine 6 ayda, önümüzdeki 6 ayda çeşitli dolunaylarda tetik alarak gündeme gelecek ve finalize olacak. Nedir bu tarihler? 27 Aralık 4 derece Yengeç dolunayında iyicil bir şekilde, yarı iyicil bir şekilde. 25 Ocak 5 derece Aslan dolunayında gergin bir şekilde. 24 Şubat 5 derece Başak dolunayında iyicil bir şekilde gündeme gelerek finalize olacak ve önümüzdeki 6 ayı bu şekilde şekillendirecek bu ay tutulması. Bu sebeple önümüzdeki 6 ay boyunca özellikle bu tetik noktalarında gerçekleşecek dolunaylarda geriye dönüp bu videoyu dinlerseniz önümüzdeki 6 ayın sizler için nasıl şekillendiğini görebilirsiniz. Tutulmanın genel yorumunu yaptığım videonun linkini de aşağıya bırakırım. Orada da tutulmanın genel yorumunu dinleyebilirsiniz. Şimdi sizler bu tutulmayı 10. evinizde deneyimleyeceksiniz. Nedir 10. ev? Kariyer. Toplum önündeki görünürlülüğünüz, nasıl bir insan olarak bilindiğiniz, toplumsal statünüz, hayatınızdaki otorite figürleri. 10. ev budur. Bu alanda bir ortaya çıkış, bir durumun finalize olması gündemi var sizler için önümüzdeki 6 ay boyunca. Sizler burada kariyerinizle ilgili bir konuda işiniz adına bir sorunu çözmek durumunda kalabilirsiniz ve bunu da alışılagelmiş metodlarla değil de kendi hayal gücünüzü ve iç dünyanızı ve kendi tasarılarınızı kullanarak bu soruna çözüm getirebilirsiniz. Yani alışılmış metodlarla değil, sizin kendi katkılarınızla çözüm bulduğunuz bir durum olacak gibi gözüküyor bu. Burada perde arkasından iş yerinizde bir takım insanları koruyup kollamak durumunda kalabilirsiniz ve bunu isteyerek yapacaksınızdır. 10. ev güzel bir ev olduğu için ve Boğa burcu da sağlam bir burç olduğu için, ay burada rahat ettiği için aslında 10. ev konuları ile ilgili sağlam bir yerdesiniz siz. Ancak bu tutulma özellikle 5 derece civarında yerleşimleri olan aslan burçları için kareyle sizi göreceği için bu burada gergin olaylar yaşıyorsunuz. Yani evet, kariyerinizde bir duruma çözüm getiriyorsunuz. Kariyerinizde birilerini kollamanız gerekiyor. Toplumsal statünüzle ilgili bir takım olaylar açığa çıkıyor. Bunlar her ne kadar iyicil ve sağlam olsa da yaşanan olaylar sizi geriyor. Benim aslan burçları için Yorumum buydu. Şöyle söyleyeyim. Şimdi burada özellikle 5 derecede yerleşimleri olan aslan burçlarını burası geriyor ve Jüpiter de sizi şu anda kareyle gördüğü için aslında bir takım sağlıksız büyümeler söz konusu oluyor. İşte kariyerinizle ilgili, sosyal statünüzle ilgili sağlıksız, gereğinden fazla bir büyüme oluyor. İşte yükseleninizi, Jüpiter yükseleninizi görüyorsa kilo aldırıyor. Güneşinizi görüyorsa egoistik tavırlar içerisinde olabiliyorsunuz. Ayınızı görüyorsa negatif duyguların kolaylıkla büyüyebildiği durumlar içerisinde oluyorsunuz. Şimdi tutulma güzel bir tutulma ama sizi kareyle gördüğü için dediğim gibi iyi olayların içerisinde bile sizler bir takım gerginlikler yaşıyorsunuz. Önümüzdeki 6 ay biraz sizin için bu şekilde geçecekmiş gibi gözüküyor. Umuyorum hem aslan burçları için hem ülkemiz için hem de dünyamız için barışçıl bir tutulma olur. Sevgiler.